Ne kadar berraksın. Tatlı su gibi gözüküyorsun Karadeniz. Ah Karadeniz. Bir hafta önceki çılgınlığın nerede? Kaç kişiyi yuttun? Kaç insanı yuttun? Kaç gemiyi yuttun? Şimdi ne kadar güzel gözüküyorsun. Ne kadar sessizsin. Ne kadar durusun. Takalar denizlerde gördüğün uzaklarda takalarımız hamsi avlıyordur herhalde. Herkes nasibinin kısmetinin peşinde. Bakın şurada güvercinlerimiz de nasip peşinde. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ne var burada? Hı? Çekirdek mi? Çıtlayan çekirdeklerinden mi? Bayıldım, bugün deniz çok durgun. Karadeniz bu kadar uysal olmamıştı. Bir hafta önce çılgınlar gibi her tarafı aldı, dövdü de kıyıları. Şimdi gördüğünüz enteresan. Ahenkle dalga dans ediyor dalgaları ama çok hafif. Bakın şöyle biraz daha yaklaştırayım. Belki de balıkları bile göreceğiz. Evet, balıklar yüzüyor.
Gökyüzü de çok güzel. Fırça, fırça gibi. Bulutlar fırça gibi. Ressam sanki fırça atmış. O kadar mı güzel. Hava çok güzel. Deniz çok güzel. Siz de güzel olun. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.